Arkadaşlar mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Yine size çok güzel bir tarifle geldim. Tavuklu, mantarlı fırında güveç yaptım. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Arkadaşlar sizinle bugün tavuklu, mantarlı fırında güveç yapacağız. Şimdi onların aşamasına geçeyim. Bir fincan yağım var, onu koyuyorum. Arkadaşlar burada bir tavuk göğsü var. dört yüz gram. Onu koyuyorum. Tavamı ısıtmıştım. Arkadaşlar tavuk göğsü bayağı bir kavruldu. Şimdi buradaki malzemeleri sayayım. Soğan koydum bir baş arkadaşlar. Bir onunla şöyle bir çevireyim. Ondan sonra burada sarımsak var, kapya biber var, yeşil biber var arkadaşlar. Sırasınca koyacağım. Bir soğanın da şöyle bir kavrulsun. Arkadaşlar bir de soğanla kavurdum böyle bir güzel. Şimdi burada biberiniz, sarımsağını arkadaşlar görün diye buraya koydum ki sarımsak mutlaka koyun. Lezzetine lezzet katıyor. Böyle bir karıştırayım. Ondan sonraki mantarını, baharatlarını koyacağım. Bir de böyle biberiyle kavrulsun. Arkadaşlar bir güzel kavruldu böyle. Böyle bile bir yemek arkadaşlar. Şimdi mantarlarını koyuyorum. Burada dört yüz gram da mantarım var arkadaşlar. Yıkadım, doğradım. Baharatlarını en son koyacağım arkadaşlar. Bir güzel de bununla karıştırayım. Renk cümbüşü oldu, inanın bakın çok güzel oldu. Arkadaşlar beş dakikada böyle bir kavrulsun. Ondan sonra baharatlarını koyacağım. Arkadaşlar beş dakikada öyle kavurdum mantarıyla. Hepsi bir oldu. Salçasını koyuyorum. Biber domates karışımı. Bir yemek kaşığı. Burada arkadaşlar kimyon var, karabiber var, toz biber var. Bir tatlı kaşığı da kekik var arkadaşlar. Onları da koyuyorum. Lezzetli oluyor. Siz de koyun. Bir şeyle onunla da karıştırayım. Arkadaşlar tuzunu atacaktım. Bak tuzunu. Arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzunu atıyorum. Yine söylüyorum kendime göre. Her kişinin damak zevkine göre.
Böyle bir de bununla güzel bir karıştırayım. Salçası, baharatı da alsın. Ondan sonra güveçlerimize koyacağız. beş dakikada böyle bir tutayım. Özleşsin. Arkadaşlar beş dakikada böyle kavurdum. Şimdi kapatıyorum. Güveçleri alacağım. Arkadaşlar porsiyonladım. Güveçlerime koydum böyle. Tam altı tane çıktı. Bunu yarı yerine kadar su dolduracağım arkadaşlar. Böyle. Fırınımı açtım. yüz seksen dereceye alt üst. yirmi beş dakika yeterli arkadaşlar. Zaten tencerede pişti. Şimdi üzerine kaşar peyniri koyacağım. Yeterli. Kaşar rendeledim arkadaşlar buraya. Arkadaşlar kaşarını da koydum böyle. Şimdi fırına veriyorum. yirmi dakika yirmi beş dakika yeterli olur arkadaşlar. Ondan sonra görüşürüz. Arkadaşlar tam yirmi beş dakika pişirdim. Yemeğe hazır. Böyle yeşil soğan doğradım arkadaşlar. Görsel olsun diye. Siz de koyabilirsiniz. Misafirlerinize, kendinize arkadaşlar yapabileceğiniz çok güzel bir tarif oldu. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ettim. Allah'a emanet olun. Takipte kalın.